Merhaba, Anneler Günü'nde annelerimize hediye etmek için hazırladığım süslü kurabiyelerimin tadı da muhteşem. Bu güzel kurabiyeleri nasıl yapmışım buyurun birlikte izleyelim. 250 gram margarini, 1 yumurta ve 1 su bardağı pudra şekerini krema kıvamına gelinceye kadar karıştıralım. Dilerseniz tereyağı kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı tarçını, 1 paket kabartma tozunu ve unun yarısını ekleyip yoğuralım. Unun kalan kısmını azar azar ilave edelim. Ele yapışmayacak kıvamda bir hamur elde etmemiz gerekir. Hamurumuz hazır. Unladığımız tezgahta merdane ile hamuru açalım. Dilediğiniz kalıpla hamurları şekillendirelim. Ben kalp kalıp kullandım. Kurabiyeleri yağlı kağıt serili tepsiye dizelim. 180 dereceli fırında hafif pembeleşinceye kadar pişirelim. Kurabiyeler soğuduktan sonra şeker hamuruyla süsleyelim. Beyaz şeker hamurunu elimle biraz yoğurduktan sonra merdane ile açalım. Açarken nişasta kullanalım. Bu çok önemli bir püf noktası. Kalp kalıpla kurabiye sayısınca şeker hamurundan keselim. Üzerini süslemek istediğim gülleri hazırlayalım. Silikon gül kalıbına bir parça hamur yerleştirelim. Fazlasını alalım. Dikkatlice gülü çıkaralım kalıptan. Bu şekilde dilediğiniz kadar gül hazırlayın. Ben güllerimi beyaz, pembe, lila, kırmızı ve mavi renklerde hazırladım. Şeker hamuruyla uğraşırken hızlı olmalıyız. Yoksa hamur kurur ve kırılır. Şekil verilemez. Bu bir püf noktasıdır. Kurabiyeyi kaplayacağım beyaz kalpli şeker hamurlarının kenarlarını düzeltiyorum. Yapıştıracağım yüzeye sadece şeker hamuru için kullandığım resim fırçasıyla su sürüyorum. Kurabiyeye yapıştırıyorum. Üzerine güllerimi dilediğim şekilde süslüyorum.
Annelerimiz için 5 farklı şekilde hazırladığım kurabiyelerimin görüntüsü ve lezzeti çok güzel. Kendi annemin ve bütün annelerin anneler gününü kutlarım. Umarım anneleriniz için bu kurabiyelerden hazırlarsınız. Afiyet şifa olsun. Kanalımıza abone olarak lezzetli ve pratik tariflerimizi takip edebilirsiniz.